Kaldır okları! Kaldır! Teyakkuzda durun! Hele! Al! Tut! Dik dur! Teyakkuzda durun! Dik dur! Hele! Kime derim ben? Hele! Sağlamdır. Kapı burası. Kapı. Han kapısı değil. İyi dinleyin beni. Vezir Selahaddin'in açık emri var. Saraya kimse ne girecek ne çıkacak. Giren sinek dahi olsa kanadından vuracaksınız. Anladınız mı beni? Hele ben. Albız. Hele şuna hele. Ölgün eşek gibi durur orada. Kime derim ben? Hele duy beni. Sana derim sana. Bak hele bak. Bak hele hiç. Hiç beni duyar mı? Kime diyorum ben? Teyakkuzda dur. Kaldır. Teyakkuzda durun.
Beyim, böyle yorulurlar.
Yorulan değişsin Albız. Böyle duracaklar. Herkes teyakkuzda olacak. Buraya ne biri girecek ne biri çıkacak. Gözünün yaşına bakmayacaksınız. Anında mıhlayacaksınız. Bundan sonra böyle.
Bu kadar da telaşa gerek yok Karategin. Sakinleş biraz.
Hele ben işimi sıkı tutayım da Kadı Fazıl. Sonra kütüğe konan benim kellem oluyor.
Allah muhafaza. Dur Şemsi Hatun, dur.
Hele dur! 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 İndir! Selahaddin'e benim postumu mu deldireceksiniz? İndir! Bak hele! Kaldır derim kaldırmaz, indir derim indirmez. İndir! Hele sene.
Halifenin eşinden pusula geldi. Halifenin hastalığını yükseltmiş.
<laughs> Dedim. Gök tengrinin laneti bulur seni dedim.
Latif'in geçen seferki gibi ilaç yapıp yapamayacağını soruyor. Bundan da kimsenin haberi olmasın diyor.
Bak hele bak hele. Her şeyde ister. <laughs> Halifeme bak hele. <laughs> İlaç mı ister? <laughs> Buradan kimsenin girmesine müsaade etmem. Ne ilaç edeceklerse içeride etsinler. Dışarıdan içeri bir damla gül suyu bile sokmam.
O ne demek öyle? Çaresizce medet uman biri varken cevabımız bu mu olacak? Hekim Latif'e söyleyelim.
Kadı Fazıl ben burada
İlacı ben götüreceğim.
Hele Şemsi Hatun. Halife put gibi durur. Durur da gücü kuvveti yerine geldiğinde o ilaç verdiğin eli Nil timsahı gibi kapar, haberin olsun dedi dersin.
Bimarhaneye gidelim.
Hele nişanda durun. Alır.